Hepinize hayırlı geceler diliyorum. İçinizin sesi ben Ahmet Karakaya. Bu akşam sizinle paylaşmak istediğim 3 başlık var. Malum olduğu üzere yine peşimizi bırakmayan gündem. İkincisi gündemle dolaylı bağlantısı olan çocuklarımız ve çocuk eğitimi. Yaklaşmakta olan Kadir Gecesi ve kadrini hakkıyla ifa edebilmek. Bu hafta ortalığı karıştıracak açıklamalar yapmasına rağmen ne savunduğu taraftakilerden ne karşı taraftakiler tarafından kendisine hiçbir değer atfedilmeyen bir kimse var. İkincisi, bir zamanlar Samanyolu TV'de de program yapıp popüler olma anlamında bayağı yol kat eden, öyle diyeyim, günlerin acısını bugün hala bir takım saçma sapan konularla gündeme gelmek ve hala kendilerinin toplum nezdinde saygıya layık olduğunu gösterebilmek adına bir çıkış yapan şu başörtülü kadın diyorum. Üzerinde duracağım, yanlış anlaşılmasın. Bu açıklamalardan sonra devlet kanalından bir kınama en azından bekleniyordu. Bu olmadığı gibi Devlet Radyo ve Televizyon Üst Kurulu Başkanı, yani biz bunları kınayarak devlete düşmanlık yapma ihtimali olanlara yol mu verelim gibisinden bir açıklamayla gerçekten seviyesine, gerçekten o işten düştükten sonra beş para etmeyecek bir yalaka olduğunu bütün aleme gösterdi. Yani insan birileri tarafından bir makama getirildim diye bu kadar da alçalmamalı. Böyle bir açıklaması, evet biz hükümet olarak ve bütün yalakalarla beraber böyle düşünüyoruz. Böyle karar verdik, böyle uygun bulduk demek anlamına gelir. Burada iki şey var. Birincisi, hangi grup olursa olsun o grubun içerisinde o probleme katılmamış olan bütün insanlar masumdur. Bunu siz de adınız gibi biliyorsunuz. Halbuki sizin ne medeni hukuktan ne de İslam hukukundan zerre kadar haberiniz yok. Sevda Noyan'a gelecek olursak, dedemin Allah rahmet eylesin Hazreti Musa'dan bu yana İslam Kıssaları diye bir kitabı vardı Osmanlıca. Onu okurduk beraber. Ondan sonra da kendim ilahiyatçı olduğum için zaten ciddi anlamda bu konularda az çok bilgi sahibiyim. Şöyle o üç dinin temsilcilerine bir bakıyorum. Sevda Noyan gibi başörtüsü kostümü giydiği halde İslam'dan habersiz, ağzından zehir akan başka bir kadın göremiyorum. Gördüğüm iki kadın var. Bir tanesi Lut Aleyhisselam'ın sapkın kavmine karşı eve gelen iki meleği haber vermek için gizlice o sapıkları eve davet eden kadın. İkincisi de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem doğduğu vakit Onlarca deveyi kurban edecek kadar Efendimiz'i çok seven, iki tane oğluna Efendimizin iki kızını nişanlayacak kadar Efendimiz'e yakınken, vahiy geldikten sonra içindeki küfür ateşiyle beraber hidayetin kendisine nasip olmadığı Ebu Leheb'in karısı Cemile bana hatırlatıldı. Çünkü Cemile de Efendimizle o amcasının arasını açmak için elinden geleni yapmış, her türlü pislikle o günkü toplumu birbirine katmaya çalışmıştı. Bugün Türkiye'de yaşanan problemlerin en başında bu geliyor. AKP hükümetini dini, diyaneti, vatanı, milleti savunduğunu zanneden, dilinden küfür, pislik akan bir grup akşama kadar vatanperverlik yapıyorlar. Halbuki ne dinden, ne İslam'dan, ne de Türk adet ve geleneklerinden zerre kadar haberleri yok. İkincisi, özellikle yurt dışında çocuklarımızın dini eğitimi ve milli olmaları anlamında elimizden geldiğince gayret ediyoruz, etmeye çalışıyoruz. Belki büyük çoğunluğumuz olarak bundan rahatsızız ve dertleniyoruz. Bu konuda üzerinde durmak istediğim bir çalışmam var. Bunu gelecek videomda inşallah size anlatmaya çalışacağım. 20 yıldır yurt dışında yaşayan ve kendi öğrencilerim üzerinden yaptığım analizlerle de bu konuda az çok bir şeyler bilen birisi olarak hemen üzerinde kısaca durmak istediğim mesele, milli olmak yerli olmaya engel olmasın. Ne demek istiyorum? Hangi ülkede yaşıyorsanız yaşayın, o ülkenin o günkü değerlerine, diline ve o günkü toplumun kutlamakta olduğu geleneklere gerçekten saygı duymanız ve o konuların içerisinde olmanız gerekiyor. Eğer çocuğunuzu yaşadığınız toplumun değerlerinden uzak, sadece kendi değerleriniz etrafında yetiştirmeye çalışır ve bu hataya düşerseniz çocuğunuz toplumdan uzak, maalesef hasta, ne o toplumda tutunabilen ne asıl toplumunun yaşam tarzına ayak uydurabilen bir çocuk haline gelir. Siz Allah'ın izniyle İslami hayatınızı ve kişisel şahsi ahlakınızı iyi olarak yaşamaya çalışıyorsanız o çocuklar az çok er ya da geç sizi takip edeceklerdir. Bunun dışında bir dindar olma tamamen Allah'ın bir insana verdiği hediyedir. Siz istediniz diye hiçbir çocuk dindar olmaz. Bilgi sahibi olabilir ama dindar olmak çok başka bir şey. Siz birçok televizyon programını, medya kanalını çocuklarıma zararlı olur diye kapatıyor ama oturup beraber herhangi bir TV kanalından haber izliyorsanız emin olun o diğer korktuğunuz kanallar kadar O haber sırasında çocuğunuza zarar veriyorsunuz. Maalesef bugün insanımızın dili gerçekten çok seviyesiz, edebi olmaktan çok uzak. Haberlerde bahsedilen konu gerçekten insanın kafasını, midesini, kalbini bozmaya çok uygun. Evde çocuklarınızla beraber oturup kesinlikle haber izlemeyin. Bunların hiçbirisi onlar için gerekli olmadığı gibi emin olun onlara ciddi anlamda zarar verecek şeyler. Üçüncü olarak Kadir Gecesi'nden bahsetmek istiyorum. Kadir Gecesi diğer kandillerde olmayan bir özelliğiyle Kur'an-ı Kerim'de hakkında indirilmiş bir sure var. O gecenin bütün gecelerden hayırlı olduğuna dair ayetler, hadisler var. O geceyi çok iyi değerlendirmek hepimizin yakalamaya çalıştığı bir lütuf, bir hediye bizim için. Ancak bu gecenin Ramazan'ın içinde saklanmış olma esprisini iyi anlayarak, madem ki son gecelerde diyoruz, en azından 15'inden sonraki her gecede bunu yaşayabilme, hissedebilme idrakı içerisinde o geceleri ihya etmek lazım. Yoksa 27. gecesi, 28. gecesi bu gece Kadir diye bir şeyler yapmaya çalışmak bazen bazen boşa kürek çekmek de olabilir. Çünkü eğer o gece 28. gece ya da 27. gece olsaydı Allah bunu zaten bildirir, sizin hakkınızda kolayını dilerdi. Ama Allah o geceyi saklamakla Ramazan'ın her gecesinin Kadir gibi her gecesinde sizin Allah'a yönelmenizin sonucunun Kadir gecesi kadar değerli olduğunu belki insanoğluna bildirmek istiyor. Hikmetini Allah bilir. Ama bir gerçek var. Biz şu ya da bu gecede değil, her gece bir şeyleri az bile yapıyor olsak bu idrak içerisinde yapmalıyız. Her gecenizin Kadir olması temennisiyle hepinize sevgiler, selamlar.